Bodrum sezonu çok sıcak başladı. Hangi ünlüler Bodrum sezonunu açtı? Kimler kameralara nasıl yakalandı? İşte Bodrum'dan en özel görüntüler.
We could go three six five.
Sahil akrobatları, tatil aşıkları, mini Titanikçiler, sahiller, davetler ve geceler. İşte Bodrum'dan son haberler.
And I like you on the touch, in my cup, when we touch, where you kiss, when we're high. We could go three six five. Said I like you on the touch, in my cup, when we touch, where you kiss, when we're high.
Bodrum turumuza sahillerle başlıyoruz. Cansel Elçin'le eşi Zeynep Tuğçe Bayat tekne tatilinde. Az sonra keyifli bir serinleme yaşayacak ünlü çift. Önce Cansel Elçin dalıyor suya. Zeynep Tuğçe Bayat elbiseyi andıran neon yeşili mayosuyla usul usul giriyor suya. Ünlü çift bir süre yüzdükten sonra çıkıyor. Biraz da denizin keyfini paddleboardla çıkarma vakti. Cansel Elçin geçiyor önce küreye. Sonra ikisi birlikte biniyor. Mini bir Titanic romantizmi yaşanıyor Bodrum'da. Geçtiğimiz hafta mayosuyla sahilde görüntülediğimiz Meltem Cumbul bu kez botta yakalanıyor kameralara.